Merhaba sevgili çocuklar. İsmim Güven Yılmaz. Bugün beşinci sınıf sosyal bilgiler dersinde etkin vatandaşlık konusunu işleyeceğiz. İlk olarak sevgili çocuklar, halka hizmet edenler kimlermiş? Bunları gelin birlikte görelim. Bakın sevgili çocuklar, resmi kurumlar ve sivil toplum kuruluşları olmak üzere iki tane kurum halka hizmet ediyormuş. Yani bizlere hizmet ediyormuş. Resmi kurumlar kısmında arkadaşlar bunların özellikleri var. Bir de sivil toplum kuruluşunda çalışanların özellikleri var. Bunları birlikte görelim. Resmi kurumlar dediklerimiz arkadaşlar devlet daireleridir yani. Bunlarda çalışanlar süreklidir. Sürekli çalışır. Çalışanlar ücret alırlar. Çünkü onlar bir emek sarf ediyor ve bu emeklerin karşısında kendilerini geçindirmek için, ailelerini geçindirmek için ücret alırlar. Yani maaş alırlar. Çalışanlar çalışma süreleri bellidir bu insanların. Belirli saatte çalışırlar. Örnek veriyorum, saat sekiz buçukta başlar, akşam beş buçuğa kadar çalışabilirler. Belirli saatlerde çalışırlar. Burada bir kere daha belirtmişiz. Gelelim sivil toplum kuruluşunda çalışanların özellikleri nelerdir? Top, toplumun ihtiyaçlarını giderilmesinde devlete destek olurlar. Çalışanlar gönüllü olarak çalışırlar. Gönüllülük esastır. Ücret almazlar bu insanlar. Boş zamanlarında çalışırlar. Yani buradaki gibi belirli bir zamanda çalışma zorunlulukları yoktur. Ne yapıyorlar? Boş zamanlarında devlete destek olmak için çalışan insanlardır. İşleyişleri kanunlara göre belirlenmiş olması gerekir zaten. Kanunlara göre çalışırlar. Dikkat etmeniz gereken, gönüllü olarak çalışıyorlar, ücret almazlar, boş zamanlarında çalışırlar. Gelelim arkadaşlar birkaç tane resmi kurum, bunları görelim. Resmi kurumlar nelerdir? Eğitim kurumları arkadaşlar, sizlerin de bildikleri bunlar olabilir ama diğerlerini de hep birlikte bugün öğreneceğiz. Eğitim kurumları dediğimiz Milli Eğitim Bakanlığı var, Milli Eğitim Müdürlüğü var, anaokulları var. Siz yani bundan önce gittiniz arkadaşlar. İlkokullar var, ortaokullar var. Şu an sizler burada okuyorsunuz. Daha sonra liseler gibi ve benzeri okullar nedir efendim? Eğitim kurumları içerisinde yer alır. Gelelim sağlık kuruluşları.
Sağlık Bakanlığı var arkadaşlar. Tıp merkezleri, hastaneler, eczaneler, sağlık ocakları gibi. Biz hasta olduğumuzda bunun gibi yerlerden yardım alıyoruz, hizmet alıyoruz değil mi? Gelelim adaletle ilgili kurumlarımıza bakıyoruz. Adalet Bakanlığı, Anayasa Mahkemesi, Sayıştay, Yargıtay, Danıştay ve cezaevleri de bunlara örnek verebiliriz. Bizim güvenliğimizi sağlayan bakalım güvenlik kurumları nelermiş? Güvenlik kurumları. İçişleri Bakanlığı, Emniyet Teşkilatı, Genelkurmay Başkanlığı yani askerlerimizin olduğu kısım, karakollarımız, polis merkezleri de nedir efendim? Bunlar da polislerimizin olduğu yerlermiş. Çevre kurumları varmış, çevremizi düzenleyen kurumlar varmış. Bakalım bunlar nelerdir? Çevre ve Şehircilik Bakanlığı vardır. Devlet Su İşleri vardır. Orman Genel Müdürlükleri de bunlara örnektir. Ulaşım, ulaşım kurumları var arkadaşlar. Bakalım ulaşım kurumları bizim ulaşımımızı sağlayan kurumlarmış. Ulaştırma Bakanlığı varmış. P T T varmış. Dikkat edin. Yol olarak sadece ulaşımı düşünmeyin. İletişim olarak da düşünmeniz gerekir. P T T varmış. Türk Telekom varmış. Karayolları Genel Müdürlüğü de buna örnektir. Sevgili çocuklar, sivil toplum kuruluşları ile devam ediyoruz. Sivil toplum kuruluşlarının sağlıkla ilgili kurumları var. Yeşilay, LÖSEV, Türk Sağlık Vakfı, Türk Diyabet Vakfı sağlık ile ilgili kurumlarmış. Devlete yardımcı olmak için kurum, kurulmuş kurumlardır bunlar. Burada unutmuyoruz, gönüllü olarak çalışıyorlar. Boş zamanlarında çalışıyorlar ve toplumun daha iyi bir seviyeye çıkması için çalışan insanlardır. Gelelim eğitimle ilgili kurumlara. Türk Eğitim Vakfı, Milli Eğitim Vakfı, Darüşşafaka Vakfı da eğitimle ilgili olan sivil toplum kuruluşları. Sivil toplum kuruluşları her alanda çalışması var arkadaşlar. Bakın doğal çevreyle ilgili kurumlar nelermiş? Tema Vakfı varmış. Doğal Hayatı Koruma Derneği de doğayla çevreyle ilgili sivil toplum örgütleridir. Doğal afetlerle ilgili kuruluşlar var. Bu da Kızılay ve AKUT'ta doğal afetlerle ilgili kuruluşlarmış. Sevgili çocuklar, şimdi de yönetim ile ilgili kavramları öğrenelim.
Hepimiz farklı yerlerde oturuyoruz. Köyde oturan var, ilçede oturan var ya da ilde oturan var. Bu yönetim yerlerini kimler yönetiyor, nasıl yönetiliyor bir de onları öğrenelim. Şimdi gençler, yönetim, devletin farklı yönetim kısımları vardır. Devlet bir toprak parçası üzerinde insanların bir araya gelip belirli kurallar, kaidelerle yaşamasıdır, örgütlenmesidir, kurum ve kuruluşların olmasından meydana gelir. Peki devletin yönetim, merkeze bağlı yönetim var, bir de yerel yönetimler varmış. Öncelikle ikiye ayırıyoruz. Merkeze bağlı yönetim ve yerel yönetimler diye ikiye ayırdık. Merkeze bağlı yönetimler kendi içinde ikiye ayrılır. Valilikler ve kaymakamlıklar. Valilikler illerde bulunur arkadaşlar. Yöneticisi illerde bulunur, illerde yer alır. Yöneticisi validir. İçişleri Bakanlığı'na bağlıdır arkadaşlar bunlar. Vali ili yönetiyor. İlin bütün sorumluluğu validedir. Tabii ki alt çalışanlarla birliktedir. İlin en yüksek amiridir. Kaymakamlıklar ilçelerde bulunurlar arkadaşlar. Yöneticileri kaymakamdır. İçişleri Bakanlığı tarafından görevlendirilmişlerdir. Ancak unutmamak gerekiyor arkadaşlar. İlleri valiler yönettiği için kaymakamlıklar valiliklere bağlıdır. Yani ilin genelini vali yönetiyor. İlçeleri, düşünün bir ilde on tane ilçe olsun. İli vali yönetiyor, on tane ilçeyi de farklı farklı kaymakamlar yönetiyor. O on tane kaymakam da valiye bağlı olarak görev yapar. İçişleri Bakanlığı'na bağlıdır. Ancak şunu unutmayalım, atama ile göreve başlar bunlar. Atama ile görev alırlar. Yani devletin memurudur, atama ile göreve başlar. Bu kısım yerel yönetimler ise oku aşağı indirdim, takip edin arkadaşlar. Yerel yönetimler. Bir, belediyeler, iki, muhtarlıklar olmak üzere ikiye ayrılıyormuş. Belediyeler, yöneticisi belediye başkanıdır arkadaşlar. İlde, ilçede ve beldelerde bulunur bunlar. Ama lütfen dikkat edin, halkın oyu ile seçilir bunlar. Yani merkeze bağlı bulunan valiler ve kaymakamlar atama ile, belediyeler ve muhtarlıklar seçim ile, halkın oyu ile göreve başlar. Burayı isterseniz yazayım.
Seçim ile görev alırlar. Bunlar atama ile, bunlar seçimle. Belediye başkanı bir kere daha alalım. Yöneticisi belediye başkanıdır. İl, ilçe ve beldelerde bulunur. Halkın oyu ile seçilirler. Belirli bir süreliğine seçilir. Burada görev alırlar. Muhtarlıklara bakıyoruz. Yöneticisi muhtardır. Muhtar nerede görev yapar arkadaşlar? Sizlerin de çevrenizde mutlaka vardır. Mahalle ve köylerde görev yapar. Şehirde oturan arkadaşlarım, sizlerin mahallelerinde muhtarlar vardır. Köydeki oturan arkadaşlarımızda da sizin de köyünüzde kesinlikle muhtarlık vardır. Halkın oyu ile yine seçimler, dikkatinizi çekiyorum. Demek ki şöyle kısaca bir toparlamak gerekirse devletin yönetim kısımları var. Merkeze bağlı yönetim ve yerel yönetim diye ikiye ayırıyoruz. Merkeze bağlı yönetimler valilikler ve kaymakamlıklar. Valiler illerde bulunur, yöneticisi validir. Kaymakamlıklar ilçede bulunur, kaymakam yöneticisidir. Atama ile göreve başlarlar. Yerel yönetimler ise belediyeler ve muhtarlıklar diye ikiye ayrılıyormuş. Belediyeler il, ilçe, beldelerde bulunur. Halkın oyu ile seçilir. Muhtarlıklar köy ve mahallelerde bulunur. Halkın oyu ile seçilir. Seçim ile atama ile unutmayın lütfen. Sevgili çocuklar, devam ediyoruz. Hepimiz sevgili çocuklar bir çevre içerisinde yaşıyoruz. Ailemiz, okulumuz gibi çevreler içerisinde yaşıyoruz. Bu çevreler içerisinde etkin katılımlı insan olmamız gerekir. Bizi ilgilendiren konularda fikrimizi söylememiz gerekir. Katılım hakkı ve düşünce özgürlüğümüzü bu şekilde kullanabiliriz. Ulusal egemenlik nedir? Bu her zaman karıştırılıyor. Dikkat edin gençler. Ulusal egemenlik dediğimiz kavram halkın yönetime katılmasıdır. Yani siz anne babalarınızın yöneticileri seçmesidir. Sizin anne babalarınız belediye başkanlığı, milletvekillerini ve cumhurbaşkanı seçmesi buna örnektir. Ulusal egemenlik milletin kendi kendine yönetmesidir. Yani cumhuriyettir. Bunu karıştırmamak lazım. Ulusal bağımsızlık ise arkadaşlar bir devletin hür ve özgür olmasıdır. Bir devletin başka bir devletin egemenliğinde olmamasıdır. Hür olmasıdır, özgür olması, olmasıdır. Şimdi Osmanlı Devleti'nde arkadaşlar ulusal egemenlik var mıydı?
Vardı diyenler yanılıyor çünkü Osmanlı Devleti'nde ulusal egemenlik yoktu. Osmanlı Devleti'nde peki ulusal bağımsızlık var mıydı? Evet, tabii ki vardı. Çünkü Osmanlı Devleti altı yüz yirmi iki yıl gibi bir süre ulusal bağımsızlık ile yönetildi. Hiçbir devletin hakimiyetine girmedi. Osmanlı Devleti'nde ulusal bağımsızlık vardı ancak ulusal egemenlik yoktu. Çünkü Osmanlı Devleti'nde padişahları halk seçmiyordu. Padişahlar babadan oğula geçiyordu. Saltanatlık sistemi vardı, monarşi ile yönetiliyordu. O yüzden Osmanlı Devleti'nde arkadaşlar ulusal bağımsızlık vardı, ulusal egemenlik yoktu. Peki bugünkü Türkiye'mize bakınca sevgili gençler, ulusal bağımsızlık var mı? Evet var. Ülkemiz Kurtuluş Savaşı'nı yaptı, düşmanları yurttan attı ve ulusal bağımsızlığını kazandı. Ulusal egemenlik peki Türkiye'de var mı bugün? Evet var. Bakın yöneticilerimizi kim seçiyor? Sizlerin anne babaları oyları ile seçiliyor. Demek ki Türkiye Cumhuriyeti'nde ulusal bağımsızlık ve ulusal egemenlik vardır. Osmanlı Devleti'nde ise ulusal bağımsızlık vardı, ulusal egemenlik yoktu. Peki, bu taraftan devam edelim. Bağımsızlığımızın sem- sembolleri var arkadaşlar. Bunlar nelerdir? Bağımsızlığımızın sembolleri. Bu diğer ülkeler için de geçerlidir arkadaşlar. Bu kavramlar bir devletin bağımsız olduğunu gösterir. Unutmayın. Bayrağımız arkadaşlar bağımsız olduğumuzun bir simgesidir. İstiklal Marşımız, yani diğer ülkelerde marşı diyebiliriz. İstiklal Marşımız bizim ülkemizin bağımsız olduğunun bir sembolüdür. Başkentimiz, Cumhurbaşkanlığı Kurumu ve paramız bunlara birer örnektir. Devam ediyoruz. Dilimiz, kendi dilimizi kullanmak. Bak Türkçe, değil mi? Ülkemizde Türkçe milli bir dildir. Anayasamız yine aynı şekilde ülkemizin bağımsızlık sembolleridir. Bir kere daha baktım. Bağımsızlık sembollerimiz, bayrağımız, İstiklal Marşımız, başkentimiz, Cumhurbaşkanlığı, paramız, dilimiz ve anayasamız bağımsızlığımızın sembolleridir.